Merhaba arkadaşlar, ben Okan.
Ben de Efe.
Ve bugün yanımızda Yiğit var ve Hunger Games oynuyoruz.
Ben de
Başladı. Ben koşamadım.
Ben koştum.
Hatta iki chest alacak kadar hızlı koştum. Ama demir ayakkabılık.
Uy lan zırh aldım lan, şey
Şunu aldım.
Alın.
alamadım.
Oo, bak bakın.
Aç.
Hiçbir şey almadım.
Abi kılıcım var, kılıcım.
Neredesiniz?
Hadi.
Lan arkanda adam var.
Kimin?
Şu.
Aa, Efe onu öldürsün. Daha oğlum daha şey olmadı ki.
Gebert onu.
Aha. Yok artık. Efe gebert onu. Bende yemek var.
Efe.
Sürü doyuracak kadar. Hadi.
Efe adamın taş kılıcı var. Efe bana taş kılıç ver Efe.
Ananı biri bana yumruk attı. Hadi lan bana kılıç atın. Var mı kılıcınız?
Evet kılıç verin. Ana yaptım. Aha bana verme. Al senin olsun. Kılıç.
Bana yok mu? <laughs> Yok lan aa, ver.
Yemek al, hepinize bir tane yemek.
Oğlum bende sürü doyuracak kadar yemek var lan, şuna bakın.
Benim yemeğim var lan. Aynen.
Oha. Lan birinizi verin lan bana.
Bende et falan da var.
Tamam abi şimdi başlayalım.
Bende de var et.
Ben çok iyi adam, ben çok iyi başladım.
Hadi. Benim demir botum var gördüğünüz gibi.
Şu an en çok öldüren benim bir.
Şu anda en kötü benim.
<laughs> Ya.
<laughs> En kötü benim. Ayık olacaksınız. Aa bak bak.
Aynen.
Ama ben bir tane şeyim var lan.
<laughs> Adamlar yanlış anlayacak.
Ne yanlış oğlum, küfür mü ettik?
Bu chest'e neden şuradaki chest'e gitmediniz?
Başka yerde chest.
Onu almışlardır bence. Almış.
Almamışlar.
Olamaz.
Abi bug'dan chest gördüm.
X-ray var böyle.
Gelin beni izleyin.
Abi hepimizin tahta kılıcı var lan.
Bak Efe, bak Efe orada bir yazıyor. Hangi? Niye vuruyorsun oğlum? Şuradan çıktık zaten.
Abi uç diye vurdum.
Buz. Allah belanı.
Arena bir nerede diye biliyorum. Yani geri.
Sen öl.
Şimdi video çekiyoruz. Ve bu eli ben alacağım kesin.
Hı, hı, hı. Hı.
Ya bilmeyin işte, kim alırsa alsın.
Ben alacağım.
Abi sen alma, sen çok aldın oyunları.
Çok kendimden çok emin konuşuyorum. Acaba bunda izleme var mı?
Ya kardeş.
Ha çıksana.
Yürüyün oğlum ya. Evet.
Bir adam yürümedi, ben bekledim. Chest'in yolunu biliyorum.
Evet.
Nerede chest?
Kimin şey server oldu şundan belli oluyor zaten.
Lan oyun, benim oyun dondu.
Alttaki. Oyun mu dondu?
Benim oyun donmuyor da chest arıyorum. Ha chest buldum.
Bakın hele.
Tahta
Evet. Efe.
kılıç, kim kafalık istiyor, deri kafalık?
Benim var.
Al Okan, al Okan. Okan al şunu.
Bir dakika beyler, ben bu ayarlara bak.
Kim vurdu bana? Yayı kimin var yayı?
Kimsenin.
Yay olan bende 5 tane ok var.
Bende 5 ok var da.
Bende 5 tane ok var.
Bende de 5 ok.
Bende de 5 tane var.
20, 20, bende 30 tane ok var. Var mı diyeceğiz?
Ne?
Hadi ilk 5 dedin he.
Neredesiniz lan?
Yukarı gel yukarı.
Kırı mı?
Ben de F5'teyim şu anda.
Bekleyin.
Allah belanı.
Ay.
Yanlışlıkla video kapattım. Devam ediyorum şu anda.
Abi hiç şey yok. Yok. Ben direkt chest'ten aldım. Adama vurdum.
Bekleyin, geliyorum, tepeye geliyorum.
Yok geri gelin çünkü chest yok.
Aha geldim.
Okan geri gel.
Oha! Enchanted table var yukarıda.
O geliyorum.
Beni izleyin.
Neredesin?
Anne mısın? Ya benim ayarlara bir bakacağım bir dakika ya. Beni bir koruyun.
Tek koruyan benim o.
Ben kaçtım, burada chest arıyorum.
Tamam oldu.
Ben
Neredesin sen?
Aha ağaçta chest var. Ben o ağaçtaki chest alacağım.
boşu boşuna koruyormuşum ben. Uzaklaştım ama.
<gasps> Aşağı düştüm. Oh ölmedim.
Hadi. Rakiplerimden yavaş rakip bulacağım.
Ne?
Tek öldüren benim lan şu an. Hala. Lan canım çok az ha.
Aha, Efe'yi öldürün.
Ama vurmayın lan.
Neden Efe'yi öldürüyoruz? <laughs>
Canı çok az ve en güzel zırhlar onda.
Ya oyun donuyor.
Bak. Deri zırhım olsa full deri olacağım, yok mu?
Benim var.
Chest buldum. O 3 o pantolon
Yok istemiyorum lan. Üstüm güzel değil.
Ben sana deriyi vereyim, sen bana şey ver.
buldum, ayık olun.
Zincir.
Al ver deriyi.
Al.
Malsın Efe ben. <laughs> Efe sen malsın ha.
Aynen. Oğlum zincir daha iyi.
Hangi kim buradaki chest aldı lan?
Ne oldu?
Kim çıktı?
Okan çıktı değil mi?
Bir oyundan çıktı, benim donma geri düzeldi.
Yok Okan.
<laughs> Kim oyundan çıktıysa Allah razı olsun.
Birisinin internete gitti geldi.
Benimdir.
Ben çıkmadım.
Şu an ben şeyle beraber gidiyorum.
Benle mi?
Bir tek öldüren benim ya, çok iyi.
Aa chestler yenilenecek.
Tarihte bir
Ama ortaya yukarıdan ha chest'ten lan
Biz de ortaya gelmiştik zaten.
Şu anda en güçlünüz benim.
şuradaki. Nasıl?
Ha 5 tane ok çıktı.
Versene, ben çok iyi yaycıyım biliyorsun sen.
Ben diyeyim de şimdi oyunda
Ama ben taş kılıçlı adamı okla aldım lan.
Atıyor, atıyor.
benim açlık ya.
Bende yemek var.
Bekle yiyorum.
Ama ortaya suya atlayalım biz ki.
Ortada mısınız?
Evet.
Ortanın oradayız, yukarısındayız.
Şu an ortadayız.
Olamaz.
Atladın mı sen?
Yok. Sen atladın mı?
Ben buradaki chestleri toparlıyordum. Buraya önceden gelmiştim.
Atlayak hadi atlayak, ben atlayacağım.
Bakın beyler. Setlerimi söyleyeyim.
Ben atladım bile.
Kafamda zincir kafalık var. Bir de altı chest plate'im var.
Neredesin?
Atladım. Woohoo.
Bir en azından boş chest yok lan.
Belki mal adamlar bırakmıştır. Chest bırakmıştır. Gel bak.
Hiç chest boş değil, hepsi dolu. Ay boş.
5 tane daha ok buldum.
Hepsi dolu kanka hadi. <laughs>
Akşam değil ki sabah ya.
Oğlum daha havanın karması çok var.
Evet. O zaman burada.
O demir kılıcım var beyler.
Oo süper. Seni bulmamız lazım gel.
Bir adam aldım.
Efe gel.
Adam bir de arkamdan geldi.
Gel.
Iron, o Iron Sword. Evet, demir kılıçlı olduğu çok belli.
Gel. Okan'ı bulacağız.
Bir neredesin tarif et.
O böyle tepeden bir aşağı indim ben.
Bir Yiğitcan nereye kayboldun?
Tamam ya ben. Gel.
Demir pantolonum var, ayık olun.
Ben bir yerden. Sen ortada bekle. Ben ortanın oradayım. Geri gel.
Adam arkamdan geldi, geberttim mi? 2 tane golden apple'ım var.
Gel gel. Arkana bak.
Kim?
Ha gördüm ben gördüm.
Buradayım. Sen gelene kadar ben de bir yemek yiyeyim.
Abi biz hemen yemek yiyoruz ya, çok acıklı. Yürü yere bak, elindeki böyle git çünkü ben deri setim ya, herkes bana koşuyor. Aa en iyimiz Okan, sonra Yiğit, sonra en son ben.
Bak şimdi ben zırhları söyleyeyim.
Deri setim.
Kafamda zincir, altın chestplate, demir pantolon.
Dur, ağaç kırabiliyor muyuz?
Evet. Galiba. Yok.
Hayır.
Yaprakları kırabiliyorsun.
Yaprak ve mantar.
Mantar kırabiliyorsun.
Mantar kırabiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Ben o zaman şey almadım lan. Torç bile kırabiliyoruz lan.
Olabilir oğlum. Ya blok olmayan her şeyi kırabiliyorsun herhalde. Benim bildiğim mantar kırabiliyor musun? Mantar görmüşsün.
İyi de şey yaprakta blok değil mi?
Ha yaprakla blok değil mi? Ha düştüm.
Onu saymıyorlar herhalde blokta.
Uy, yan düşmedim.
Bilmiyorum. Oğlum, yaprağı şey için açıyorlar oğlum. Yol açmak için kırıyorlar.
Şu tepeye çıkalım. Okan oradadır.
Bir buradan çıkmayalım bence. Şuradan çıkalım.
Buradan çık buradan ya.
Abi ben.
Az. Oh ölmedim. Aşağı atladım.
20 tane okum var.
Bir de
Abi birimiz bende ya.
bende 10 tane var.
En güçlünüz benim ayıp.
Bir şey diyeceğim lan, adam ismi gördüm lan şunun altında.
Yok. Buralarda chest vardır.
Neredesiniz lan?
Biz bir tane nehir bulduk. Onu biz şu an diğer tarafa geçiyoruz.
Oha adam ölmüş lan, altın kaskı var.
Al.
4 kişiyiz.
Evet. Üçü biziz.
Ha 4 değil lan, 5 kişi. 5 kişiyiz.
Bir adam var.
Ya 4'müş.
Tamam. Üçü biziz.
Yok lan 5'iz lan, 5'iz 5'iz. Ben kendim saymam.
Altın kılıcım var lan gene. Ay altın kılıç diyorum. Tahta kılıçtan bir şey bulamadık lan daha.
Tak.
Hayır biz daha chest bile bulamadık.
Kendi adınıza konuşun oğlum.
Bir tane. Ben yer buldum. Aha chest. Aha altın pantolon. Ben full setim.
Ben de.
Ben de full setim.
Ben de.
Bakın kafamda deri, zincir zırh, altın pantolon, demir bot.
Gelen altı.
Tamam da sen nerede?
Neredesin lan?
Ay gün bakımı ben ortaya gidiyorum valla.
Ben de Ender Pearl vardı oğlum.
Ortaya gün batımı.
Ben buna çıkışını bulmam lazım.
Ben ne? Aa chest. Nehirin orada chest var.
Ben böyle büyük bir yere tırmanmam lazım.
Ben ortaya gidiyorum valla.
Aha bir sürü şey çıktı. Ben ortaya
Bak chest yenilenince birisi ortaya koşacaklar.
Oğlum bende Ender Pearl var da şeyi bulmam lazım.
gidiyorum ben.
Dağ gibi bir yer vardı, orayı bulmam lazım. Burası mı lan o?
Ben ortaya gidiyorum Efe. Hava kararıyor.
Bende Golden Apple da var.
Ben nehirin oradan ormana daldım. Ha ben çıkışı buldum. Ben ortaya gidiyorum.
Bende Golden.
Ha seni de gördüm. <gasps> Öldüm.
Bayağı iyi.
Öldü abi, adam öldü.
Yüksekten düştüm. Size mirasla diyorum.
Aha buldum ben. Allah ben onu. Aha. Her şeyi buldum. Efe. Son 4 kişi.
Bu saniyeli mi?
İzleme
Hayır.
var mı?
Bilmiyorum bak.
İzleme olsun çünkü chest yerlerini söyler.
Chest değil oğlum. Bana bakar, ben de nerede olduğumu. Aa chest'ler yenilendi.
Chestler yenilendi lan.
Bari chest'ler yenilendi lan.
Otomatik mi?
Ben ortaya diyorum valla.
Ortaya bulamadım ki ben. Şu tepeye çıkayım. Ha, orada bir hani tepeye çıkmıştık ya biz.
Evet.
Oradan nereye gittiniz siz?
Valla oradan aşağı indik biz.
Ben Ender Pearl var, onu atacağım.
Boşa kullanma onu.
Oğlum ne yapalım? Şimdi belki adamın yanına ışınlanırım, ondan sonra adamı gebertirim mesela.
4
Ortada kimse yok lan.
Atıyorum Ender Pearl'ı.
Ne çıktı?
Uy, çakmak çıktı.
<laughs> Çakma.
Altın kılıç.
Ne?
Altın kılıç.
Elindeki daha iyi.
Ay, demir kafalık çıktı. Çakmak bir tane daha çıktı.
Burada bir yer buldum. Tünel gibi bir yer buldum. Tünel gibi bir yerden geçtiniz mi?
Biz tünel bulduysan tünellerden geç, tamam mı?
Tünel ortaya gider.
Tüneller ortaya gider doğrusu. Ortada tek olan benim ha, öldürmeyin.
Bakalım. Tepe ben ortaya buldum herhalde. Eğer beni öldürürsen sonra bir yapalım. Alttan şaşar. Buldum ortayı.
Abi, öldüm ha ben, ortanın tam dibinde bir tane. O kim lan? Uy, uy.
Benim oğlum.
Öldün mü?
Şey, ben sana pantolonu vereyim. Sen bana pantolonu ver.
Ne dedi?
Ben sana pantolonu vereyim, sen bana pantolonu ver.
Döverim ha. Al.
Abi ya full demir olacağım.
Full demir mi? Zincir lan üstündeki. Bak al, bana aynısından var.
Yok lan. Ya ok versene. 20 ok, 30 okum var lan.
Bir tane bende 20 ok var. Bakalım neler yapmış. Aa, yemek var lan.
Altın kılıcı attım. Bir yay lazım bana ya. Ben
Ha, chain mail çıktı. Chain chest bir dakika, bir şey deneyeceğim. Chain daha iyi olması lazım.
gel ayrılalım, gel gel. Çakmak taşı vereceğim sana.
Aha, ortaya yaptı.
Aa, şey açıldı lan.
Oğlum.
Abi adam buldum.
Deathmatch.
Adam mal gibi bekliyor.
O pantolon benim, o pantolon
Öldür.
Aldım adamı.
benim.
Öldürdüm.
Ver pantolonu.
Oh. Nerede diğer adam mı?
Ben dolaşıyorum buraları. Aa, adam ortada. Adam ortada. Ayakkabısı benim. Efe öldürme beni. Ayakkabısını giyeyim bari.
Abi ya çok kötü oldum ben. Ya sen demir kılıç var.
Evet, müthiş kapışma.
Aha izliyorum ben.
Ve bak şurada başlayacağız.
SG Spectate değil. HG Spectate.
Gel gel burada kapışacağız.
Kapışın lan.
Hadi. 3, 2, 1 başladı.
Sadece yakamıyorsun.
Öldürür Okan. Ama Efe de azimli çıktı.
Kim kazandı?
Ya.
Ben kazandım.
Kim kazandı?
Ben kazandım.
Hadi ikiye.
Yes. Şimdi bir dakika. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.
İkiye.
Hoşça kalın.